Easy go.
Hepinize yepyeni bir video arkadaşlar. Bu videoda arkadaşlar böyle öncelikle burada girdim videoyu çünkü ne yazdığını göstereceğim. Ondan sonra da VS'ye geçeceğiz arkadaşlar. Zaten videonun başından anlamışsınızdır. Böyle arkadaşlar birisi benim videomu, PES videomu yorumuna bot gibi oynuyorsun yazmış. Ben de öyle geçiştiydim yani, böyle velet diye yüz vermemek lazım. Ya he yazdım arkadaşlar. Seni yenen Bayern Münih bendim yazmış. Ben de o sırada size video çekmeye çalışıyordum. Videonun şimdi konusunu söylemeyeyim. Zaten onu da izlersiniz. Bunu siz 19 Mayıs'ta izliyorsunuz. 20 Mayıs'ta çekiliş açıklanacak. Onun videosu gelecek. 21 Mayıs'ta o videoyu da izlersiniz arkadaşlar. 3-4 defa denedim. Ondan sonra dedim arkadaşlar gel lan vs atalım. Öyle boşuna değil hesabına adam mısın lan yazdım. Böyle arkadaşlar işte. Ondan sonra gel lan dedi, ID yaz dedi. ID'mi verdim arkadaşlar. Akşam açacağız. Ne oldu korktun mu falan yazdı. O sırada isim verdi. Ben dedim arkadaşlar akşam atalım. Ondan sonra ne oldu korktun mu falan falan. Insta'dan yaz arkadaşlar. Çünkü buradan sürekli bildiğim geliyor. YouTube'dan o yüzden yani yazmak zor oluyor. Öyle dedim. Korkuyorum diyorsan oynamayalım falan yazdı arkadaşlar. Neyse yazışmalar böyleydi arkadaşlar. O zaman isterseniz maçımıza geçelim. Maçımıza geçiyoruz. Eminmiş içinizden geçeceğiz. Bakın gördünüz mü Instagram'dan hadi korkma gel falan diyor. Şimdi içinden geçeceğiz arkadaşlar. Aa bu kokum geri bakıyor. Hiç sıkıntı yok. Ona hemen içinden geçeceğiz arkadaşlar. Bana o kadar laf etti. Şöyle kalecim bakın. Kalecim ve Lukaku'm geri bakıyor. Ona hemen basit bir şekilde ezeceğim. Puyol'um da kırmızı kartlıymış. Kadrosu da böyle bir şey. Eğer ki bu hesabı aldıysam çekiliş yapacağım arkadaşlar. Büyük ihtimalle yeneceğim ve hesabı vermeyecek. Ama olsun, büyüklük bizde kalsın şöyle. Evet böyle arkadaşlar kadromuz. Yani büyük ihtimalle çok basit bir şekilde yeneceğim. Ve sonra ağlayacak, hesabı vermeyecek. Ve siz de YouTube'da bu videoyu izliyor olacaksınız arkadaşlar. Yani bakalım göreceğiz. Belki de yeniliyiz. Hesabımız elimizden gider ama ben hiç zannetmiyorum. Yani böyle insanlar çok basitler yani. Lan öyle ne bileyim yorumlara bot yazanlar kendilerine zaten güvenmiyorlar diye de başkalarına laf ediyorlar diye arkadaşlar. Şöyle bakalım. Lewandowski ile başladı ekip. Gilberto Silva, Arsenal ikonu o da. Kylian Mbappe, Leva. Tamam ver kaç yaptı. Çok basit aldık biz de. Messi. Attı Haaland. Haaland verdi Lewandowski. Lewandowski koşuyor. Lewandowski. Lewandowski basit gol. Çok basit bir gol atıyoruz.
Rakip başladı Lewandowski ile yine Gilberto Silva. Yine bir verkaç deneyecek büyük ihtimalle. Tamam, çok iyi kapattık orayı. Lant, Leva. Bruno. Tek gel Leva ama Leva'ya geçmedi. Bruno Fernandes, Kevin De Bruyne. Tamam, De Ligt. Neymar. Pellegrini, Messi içinden geçti Pellegrini'nin. Messi attı pasını Haaland. Haaland veremedi De Bruyne. O da attı Pellegrini. O da verdi Kevin De Bruyne. Neymar, De Ligt çok kolay aldı. Haaland. Veremedi pasını. Çok güzel bıraktık Haaland atar bu arada. Yazarsın onu Haaland. Ah be, şut atmadı arkadaşlar. Gördünüz arkadaşlar, şut atmadı. Benim bir suçum yok. Neymar, Lewandowski, Mbappe tekrar verecek oraya. Tekrar atacak. Çok iyisin Süle. Bu arada Puyol'un da kırmızı kart edilmiş arkadaşlar. O yüzden Puyol'u da oynatamıyorum. Puyol'un normalde benim defansımın as oyuncusu. Hiç değişmeyen oyuncusu. De Ligt'i bile değiştireyim. Puyol'u değiştireyim ama arkadaşlar. Milinkovic'e şöyle bir şut deneyelim. Ter Stegen. Böyle yani o anca garanti gol atmaya çalışsın. Biz böyle havalı havalı bir şeyler deneyelim arkadaşlar. De Ligt. Kylian Mbappe verdi Pellegrini. Alexander Arnold Süle. O da attı Bruno. Bu arada normalde o Oğuzhan Pedri'ydi. Pedri'nin kondisyonu kötü olduğu için Bruno Fernandes oynatıyorum. Lenglet, Arnold. Neymar attı Pellegrini. O da verdi Kevin De Bruyne. Şuraya tut. Tamam. Yine bizde. Tamam, Carlos da aldı onu. Evet, taç ekipte. Şunu tutalım. Bakın Kevin De Bruyne atacak. Ben oraya kaçınca hemen oraya attı. Kevin De Bruyne. Süle. Şöyle uzun oyna. Hayır yapma işte, o hatayı yapma. Yok. Neye atıyor Levo oradan? Kendine gel. Messi. Taç bizde, hemen alalım. Hızlı başlayalım. Milinkovic. Verdi Alexander Arnold. Trent Alexander-Arnold oynadı Haaland. O da verdi Bruno. O da attı Lewandowski. O da şöyle girdi içeri. Verdi pasını Haaland. Basit gol. Easy. Şöyle 2-0 yaptık arkadaşlar maçı. Çok şöyle sesini bir tık açalım. Bruno Fernandes, Kylian Mbappe. O da verdi Lewandowski. Süle. Bruno güzel gördü Leva. Oradan Milinkovic, Messi. Oradan tekrar Haaland'a şöyle. Haaland, Milinkovic, Milinkovic, Haaland, Erling atamadı ya.
Oradan atabilirdi. Yani gol olabilecek pozisyonda Bruno. Ruben Dias topa kapıp offside. Ama bakın bunun offside sayılmaması gerek. Çünkü top Bruno Fernandes'in ayağından çıkmış olsa da Ruben Dias'a çarptı. Artık top o oyuncuya değmiş sayılıyor ve offside sayılmaması gerekiyor. Luca Hernandez. O da attı Pellegrini. O da attı Lenglet. Tamam. Ver Lenglet'le ama o kadar da kötü pas olmaz gibi. Pellegrini. Leo Messi. Messi biraz bekledi. Tamam. Çok iyi gördük. O şey hoca olmaz öyle. Faul. Şimdi faulden diye bir gol atalım da aklını alalım arkadaşlar. Şöyle Messi'ye iste vuralım ya diyek. Ah be, çok az attım. Leva kaleciye döndü. Bir hata. Ruben Dias. Pellegrini. Ne yapıyor? Milinkovic çok güzel geçti. Milinkovic Savic Ter Stegen zor çıkarttı. Koynay. Bu bizim bir Koynay'ımızı görsün arkadaşlar. Koynay taktiğimizi. Şöyle ne yapıyoruz? Bruno'yu seçiyorum. Mesela şu anda en iyi piyasa vuran oyuncum sağ ayağıyla Bruno. Sol ayağıyla Messi ile Carlos tabii ki de. Şöyle. Bakın oraya Ruben Dias'a geçti. Hop şöyle veriyoruz. Ah be, dönmedi. Ona rağmen güzel vurdu. Orada arkadaşlar sola kaydırıp vurmanız gerekiyor ki ayağını bükmek zorunda kalmasın. Ayağını bükünce kötü vuruyor çünkü. O yüzden ama dönmedi çabuk hızlı bir şekilde. O yüzden kötü bir şut oldu. Süle verdi Leo Messi. Messi koşuyor. Messi attı pasını Haaland. Haaland oynadı Arnold. Haaland tek yay. Messi tek yay Haaland. Ama Lenglet alacak büyük ihtimalle. Evet, ilk yarı bitiyor mu? Bitmiyor. Şu anda bitecek büyük ihtimalle dikecek ve evet, ilk yarı 2-0. Ben demiştim arkadaşlar. Bakın bakın şuna bakın. Bir tane şutu var, o da kaleye bulmamız. 8 şutumuz, 8 kaleye bulanımız var. Ben dedim ki çok basit yeneceğim arkadaşlar. Yani ve büyük ihtimalle öyle bir noob birisi olduğu için hesabına vermeyecek. Eğer ki verirse zaten çekilişini yapayım arkadaşlar. Veya hesap güzel soy hesabı kendim kullanayım. Bu kendi hesabımı çekiliş yapayım. Bilmiyorum. Ki büyük ihtimalle vermeyecek. Bekliyoruz. Ne yapıyor? Bir şeyler mi düşünüyor arkadaşlar? Biz de şöyle bir oyuncularımıza bakalım artık ekip beklerken. Şöyle Bruno Fernandes iyi ki almışım. İleriye bakıyor. Ya forvete belki Mbappe'yi koyabilirim ama gerçekten Mbappe çok fazla fırsat kaçıyor. Kalecim de geri bakıyor. Bakın gerçekten bu benden size Mbappe'yi kullanmayın.
Neden diyeceksiniz? Çok güzel adam, hızlı diyeceksiniz. Ayıya kaçıyor falan diyeceksiniz. Pozisyonu yayatıyor, tamam ne bileyim ver kaç falan. Pozisyonu yayatıyor ama bitiyemiyor arkadaşlar. Tamam, bitirdiği zamanlarda oluyor ama çoğunlukla bitiyemiyor. Sadece benim Mbappe'mde mi öyle oluyor bilmiyorum ama gerçekten bitiyemiyor. Eğer sizinki de öyleyse kullanmayın boş yere. Yani 5 pozisyon yaratacağını 2 pozisyon yaratsın, gol atsın arkadaşlar. Mesela Lukaku öyle bir adam. Eğer gol pozisyonundaysa kesinlikle atıyor. Kaçırmıyor. Sağa solu fark etmiyor. Leva Milinkovic Haaland. Haaland vuş. Dokun. Çok basit. Yuvarladık sadece. Bakın yani orada size bir şey anlatırken, Lukaku'nun şeyini anlatırken gol atıyorum. Yani o kadar basit bir insansın. Buradan bu videoyu izliyorsan haberin olsun. Öyle millete bot demek de olmuyor kardeşim. Geldik vs şöyle bir şey denedim böyle, belki bir füze yollay falan. Pellegrini, Messi alması yok mu? Tabii ki de alamadı. Neymar, Leva. Süre çok iyi gidin ya, aferin. Bruno verdi Lewandowski. Mükemmel pas. Offside mı? Yo, Arnold bozdu. Haaland dokunamadı. Patrick Vieira gelişine şöyle. Ataşlı Ege'nin üzerine gitti. Dedim Patrick. Mesela orada ne bileyim De Bruyne olsaydı, Carlos olsaydı hiç affetmezdi. Oradan ataydı o golü. Messi. Messi attı Neymar. Neymar attı Leva. Hop Süle. Kevin De Bruyne, Neymar. Tekrar Kevin De Bruyne bıraktı. Carlos alıyor oradan. Helalsin Carlos. Seviyorum seni. Kevin De Bruyne. Bruno alamadı. Carlos giydi ayıya. Ve attık Lewandowski'yi, boş gördük. Lewandowski koşuyor. Oyuncunun bize gelmesini bekledik. Boş bıraktı, ağlandı. Erling Haaland. Ama çok yavaş vurduk. Yavaş vurunca olmadı. Şöyle bakın. Bruno'yu seçeceğim arkadaşlar. Kısa köşe vuruşu diyeceğim. O oyuncuyu tutmaya geldiğinde iç taraf boş kalacak. O sırada golü çakacağım. Getir bakayım oyu ben diye sen. Şöyle bir ortamızı açtık. Lewandowski. Ah be, çok vurdu. Aa, faul mü yaptı salak? Salak dedim, kusura bakmayın. Yo, düdük çaldı sanki. Ben mi duydum arkadaşlar bir tek o sesi. Alexander Arnold, Neymar. O da attı Lewandowski. O da attı Mbappe. Bakın rakibin yanlış yaptığı şey ne biliyor musunuz? Sürekli topu ilk Leva'ya alıyor. Mbappe'ye pas atıyor. Leva'ya kaçıyor. Mbappe'ye ya kaçıysa gol atma ihtimali daha yüksek. Çünkü Mbappe hızlı bir oyuncu. Gidiyor yavaş olan Leva'ya kaçıyor. O yüzden de gol atamıyor arkadaşlar. Arnold'da da şu çekmezsin ya. Kaybedeceğini anladı, uzaktan bir şeyler deniyor arkadaşlar.
Luka Hernandez. Luka Hernandez attı pasını. Mbappe. O da verecek kesinlikle Leva. O da vuracak gol. Ederson. Neler yapıyorsun? Çok iyi kurtarıştı bu arada. Çok zor bir kurtarış. Ben yani yedik gol dedim zaten. Size de sesli bir şekilde söyledim yedik golü diye. Sandy Arnold. O da attı Mbappe. Ederson yine kurtarıyor. Patrick Vieira de bizim Carlos'u öldürdü. Neymar. Neymar vurdu. Ederson. Ederson tam bir harika. Kesinlikle kullanın. Ederson'u herkese tavsiye ediyorum. Donnarumma'dan daha bug'lı arkadaşlar. Ben hep Donnarumma'yı kullanıyordum. Ederson'u çıkartınca onu kullanmaya başladım. Bir deneyeyim dedim. Baktım çok iyi. Ondan sonra hep onu kullanmaya başladım. Kevin De Bruyne, Lewandowski gidiyor. Erling Haaland. Haaland şu aradan giyer. Şuradan koşamaz. Koşamadı. Faul saydı. Faul var mıydı? Bir yakından bakmak lazım. Haaland da yatıyor yerde. Evet geçti. Bilmiyorum faul var mıydı yok muydu. Carlos da buradan böyle yapacağımız var arkadaşlar. Oyundan atıldı bakın. Şöyle Carlos seçtik. Ölü yapacağımız deneyelim. Hop ekran değişti. Yok. Ucu biraz kıvrımlı oldu. Büyük ihtimalle saymayacak ölü yapya. Evet saymadı. Ter Stegen. Attı Lewandowski. O da attı Mbappe. Neymar'a kötü bir pas. Neymar oynadı aynı. Oradan bak. Aynen oraya verecek. Tamam o Milinkovic oraya çektim. Topun oraya gideceğini anladım. Leva. Veremedi pasını Ruben Dias. Ruben Dias da gerçek hayatta ya ileride dünyanın en iyi stoperi olabilecek bir kapasiteye sahip Ruben Dias. Tabii ne oluyor bilmiyorum. Zaten genç de bir oyuncu. Böyle Bruno, Ruben Dias tek yer. Oyunda da iyi aslında kartı bayağı. Şu 97'lik kartı. Ben de 95'li var, kullanmıyorum. 97'lik kartı çıkarsa kullanayım büyük ihtimalle. Ben normalde 3 stoper dizilişle 3 santiafor diziliş oynuyorum arkadaşlar. O dizilişte fantazi için kullanıyorum. Ha şimdi böyle önemli bir maç olduğu için ne bileyim bana bot falan dediği için önem verdiğim için bu maça 4 dev sol bekli sağ bekli böyle az kadrom gerçekten ciddi oynadığım maçlarda kullandığım dizilişimi seçtim. Arkadaşlar kusura bakmayın. Yanlışlıkla parmağım dondu galiba. Bir anda kayıt kesildi. Orayı fark etmemişim. Top dışarı çıkınca fark ettim. Evet ne yaptım? Maçtan mı çıktı? Evet. O kadar arkadaşlar noob noob dedi. En sonunda maçtan çıktı. İşte biz de böyle insanlarla oynuyoruz arkadaşlar. Yama da atamadı. Bakalım belki gelir. Su içmeye falan gittiyse. Messi şöyle kötü bir orta açtık. İşte yani maç bitsin arkadaşlar. Instagram'dan yazacağım. Zaten Instagram'dan yazmıştı. Ben zaten o konuşmaları falan da koymuşumdur büyük ihtimalle. Yani o kadar laf etti. Görüyorsunuz. Diyecek bir şey yok.
Haaland ne yapıyorsun lan? Haaland kafayı yemişti. Lewandowski müthiş bir plase golü atmıştı. Biz de böyle eğleniyoruz, ne yapalım. Zaten arkadaşlar maçı 4-0 yendik, görüyorsunuz. Ben arkadaşlar o zaman şu anda kaydı kesiyorum. Bakalım Instagram'dan bir şey yazayım. Bakayım ne diyecek, nasıl ağlayacak arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu anda konuşmaları gösteriyorum bakın. Bana takip isteği yolladı Instagram'dan, ya Instagram'ı takip edeceğim yazdı arkadaşlar. Takip isteği yolladı. Ben de yazdım ki YouTube'dan yazan sen miydin? Evet dedi. Hesabı vermeyen dedim arkadaşlar. Çünkü hesabına vs atıyoruz. Ben zaten yeneceğim dedi. Zaten videoda çekeceğim. Vermezsem veya vermezsem millet görür dedim. Ve vermedi. Tamam vermezsen YouTube kanalına yazayım falan filan. Tamam hadi gel hadi vs. Ben dedim o sırada işim vardı. Sıkıntı yok. Akşam atarız dedim. Kaçta dedi. 8-9 gibi dedim arkadaşlar. Ondan sonra gel vs dedi arkadaşlar. Ben de gel dedim. İstek attım. Kabul etti falan işte. Ondan sonra maça şey yaptık. Giydik arkadaşlar. Ben yendim işte maçı, zaten daha yeni gördünüz. 3-0 iken çıktı, sonra 4-0 oldu. Dedim yazdım, ne oldu aslan parçası, 3-0 olunca maçtan mı çıktın, korkma falan diyordun dedim. Yok oyunu kastıydım, ben de çıktım, asıl korkak sensin yazmış. Korkak yazmaya çalışmış galiba. Arkadaşın yazması da sıkıntılı. Böyle işte ağladı arkadaşlar. Yani zaten oyunun kasmadığı belli. Ben de gördünüz arkadaşlar. Çünkü online bir oyun olduğu için rakipte kasınca sende de kasıyor PES'te. Öyle bir şey var. Bende de kasmadı. O yüzden gördüğünüz ağlıyordu. Ondan sonra ağlama ve hesabı yazdım. Yazdı arkadaşlar, Gmail yazdı. Niye ben sen miyim? Sen kazansan videoyu ben çünkü vereydim. Lafından dönmek olmaz arkadaşlar. Ondan sonra şifre dedim, vermiyorum dedi. Dedim ağlama dedim. Ben biliyorum falan. Sizin gibiler önce botsun gel vs dedim. Yenilince ağlaylar dedim. Sonra şifre diye attı arkadaşlar şöyle bir şey. Gel bir daha dedi. Denedim arkadaşlar, şifre yanlış dedi. Bakın şuradan göstereyim. Password again diyor, yani şifre yanlış diyor arkadaşlar. Ondan sonra zaten bir şey yazmadı. Böyle ağlayanlara ne diyoruz arkadaşlar? Yani öyle işte bot falan diyorlar. Sonra yenilince ağlıyorlar arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, bu videomuz da böyleydi. Bir şey veleti ağlattık arkadaşlar. Videolar katıp kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Başka videoda görüşmek üzere. Görüşürüz. Bay bay.